Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Aslında yepyeni bir video değil gibi çünkü Eyes'in kabus modunu tekrardan oynayacağız. Arkadaşlar yani öncekine toplamıştık, yani öncesinde 26 taneye ulaştık ama başaramadık. Yani anahtarı yukarıdan almayı unutmuşuz. Ondan sonrasında tekrar yukarı çıkalım derken oradan vesaire yakalandık, öyle oldu. Ve acaba nasıl geçecek, nasıl olacak bunu hep birlikte göreceğiz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Başlayalım. Evet, her zamanki klasik olan yerlerimizden oradan alıyoruz. Bir dakika, şu kapı açılmadı. Evet, şurada bakalım kaç torba var. İlk 3 torbamızı buradan aldık, tamam. Ondan sonra klasik olan hemen buraya uğruyoruz. Buradan alıyoruz. Burada testere var, testere alıyoruz. Bir testere yok. Burada göz de yok. Ondan sonrasında hemen... Oh. Oğlum ben hayır yakındaydı da biraz uzaktadır diye kenara geçeyim dedim. <laughs> Hemen de geliverdi. Şimdi kabustur hızı çok fazladır. Hani böyle gözümün önünde çok iyi inceleyemedim hızını. Ha, testereyi burada bulduk. Burada yer araştırdık. Şu köşelerde şey olmuyor zaten. Ha, niye çıktın? Çalma. Bak ses kesildi, ana gidiyoruz. Bak kesildi. Bir dakika. Hemen şuradan. Hemen şunları alalım. Şunları da burada. Yok. Burada da yok. Üstü halledelim ya. Üstten sonra alta gidelim. Aynen öyle yapalım. Bir daha nerede? Koş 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 koş. Evet hadi hadi hadi. 55 saniye var. Daha ulaşmamıza çok var. Ha, şurada göz var bir tane. Tamam. Ondan sonrasında da şuradaki tek torbayı alalım. Sayın Eyes Bey, evinize eşyalarımı, bir torbalarımı unutmuşuz. Onu almaya hemen çıkarız efendim. Siz rahatınızı bozmayın. Şimdiden özürlerimizi diliyoruz.
Ya torbayı alamadım. 16, 15. Şimdi şu kaydı şuraya alalım. Nerede? Nerede? Koş koş koş. Ha, üst kata çıkıyor.
Merhabalar.
O az daha yakalanıyorduk ya, tam karşımızdaydı bu arada. İyi kurtulduk ya, iyi yırttık. Nane içi. Bakalım burada da yok. Tamam, hayır ya, bir anda karşımıza çıktı, hemen şey yapalım dedik. Buradan ayrılacağız şimdi. Ama bu müziği dinlemeden olmaz. Bu müziği dinlememiz lazım. İşte şarkı budur. Tüm şarkılara boş verin. Şarkı budur. Artık müzik odasına girdik. Ha, tamam, anahtarı alacağız şeyden. Şimdi.
Surprise!
Hayır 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 hayır. Hayır, tekrar devam edeceğiz de ne çabuk geldi. Ben abi o torbayı almayacaktım aslında ya. Orada biraz tahmin ettim zaten biraz yakalanacağımız da. Son anda yetişemedik vesaire. Burada bir şey yok zaten. Şunlar. Aynen. Burada klasik olan şeylerimizi topluyoruz zaten. Evet. Daha sonrasında bir şey çıkmadı. Çıktı. Oğlum ödüm koptu ya. Abi buraya cinler bastı, ben gidiyorum.
Evet. Sonra evet. Nerede şimdi? Üst kata gitmemiz lazım. Tüm torbaları neredeyse topladık. Evet, gitti gitti gitti. Koş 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 koş. Buradan pek bir şey çıkmadı. Evet, buradan bir şey çıkacak. Bakalım, şu an 8 tane topladık. Üst katta pek çıkmadı bu sefer. Evet. Gidelim buraya. Bakalım burada neler var. Testere burada çıktı, ilginç. Şu gözü alalım. Anahtarı aldık, tamam. Evet, şeyleri yaptık. Yukarıdaki torbaları neredeyse topladık. Bir şeye gideceğiz. Portalın yanına gideceğiz şimdi. Tamam mı? Ondan sonrasında da portalın yanına gittiğimiz zaman da aşağı açacak bizi. Aşağıdan aşağı ineceğiz. Aşağıdakileri toplayacağız. İki kapı var zaten. O köşede dolaşacağız. Oradakileri toplayacağız. Ondan sonrasında da yukarı çıkıp bu işi tamamlayacağız bu sefer. Nerede bir dakika gitti? Bayağı oldu. Yok, üst kata geliyor ya. Yok, olmadı. Biraz daha beklememiz lazım. Şimdi ne kadar geliyor? Evet, buradakileri de yapalım. Buradakiler bir şey olmadı şu anda ve devam ediyoruz. Yani orada iki tane torba var. Yarısını da ulaşmış bulunmaktayız an itibariyle. Bakalım az önce E'si mi gördüm bir dakika. Aa, göz şeyi varmış. Bunu alırız ya. Şimdi az 2 dakika daha alırız. Buraları toplayalım. 18 tane oldu. Şu göz alalım. Tamam. Şimdi oradaki şeylere gidelim, hemen alalım.
Evet, şu ilk durak noktamız burası. İlk durak noktamıza geldik. Ondan sonrasında da aşağıdan ilk direkt şeyler ekleyeceğiz zaten. Ses kesildiği anda hani koşmayı açık tutmamız lazım. Ses kesildiği anda o koridorları iyice dolaşacağız. Öyle öyle toplayacağız. Halledeceğiz yani.
Tabii efendim.
Evet. Şuraya uğramamız lazım. Evet, bir torba ve bir göz. Daha aşağıdaymış, tamam. Risk alıyoruz şu anda, risk alıyoruz. Abi ben risk alamam ya, bir dakika. Koşmanın gelmesi lazım. 15 saniye sonra dönüyoruz. Ya burada dolaşmaya başladı.
2,000 years later.
Ses kesildi. 4 tane oldu. Tamam, üst katta dolaşmaya devam etsin. Bir dakika, risk alamam hemen. Şurayı diyelim. 27 tane oldu. 29 oldu.
Son bir torba kaldı. Son bir torba nerede? Biz her yere baktık değil mi? Bir dakika. Üst katı araştırdık. Yani şöyle söyleyeyim. Tüm noktalara baktık. Köşedeki torbayı aldık. Anahtarı bulduk. Kafesi açtık. Koridordaki torbaları aldık. Son bir tane. Son bir tane tamamlayacağız öyle olsa. Hayır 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 hayır, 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 hayır. Altta hiç yok. Son tanesi neredeydi acaba? Tüm her yeri açtık biz. Kapılara girdik. Son şeyleri açtık. Allah Allah. Hayır şöyle şimdi düşünüyorum da şimdi biz altta her yeri araştırdık falan şey yaptık. Hiçbir yerde bulamadık. Son bir torba. Üst kattaki tüm her yeri açtık biz. Hadi şuralardan çıksın olsun. Bir de üst kata gitmeyeyim lütfen. Abi yok mu burada ya? Üst kata
Merhabalar.
gideceğiz galiba. Müdür az önce önümüzden geçti. Altta yok. Üst katta o zaman. Son torba nerede? Son bir torba kaldı. Hani onu da bulmamız lazım. Yanamayız ya son bir torba. Yani onu nasıl tamamlayabiliriz? Acaba nasıl halledebiliriz? Gitti mi? Gitti. Burada kalmadı arkadaşlar şu anda. Abi. Evet. Önümüzde tam bir selamünaleyküm dedi ve gitti. Yani.
Şuna hemen girelim dedik abi. Vakit kaybetmeden, yoksa yanabilirdik de. Şimdi ben şeyi merak ettim. Son torba nerede? Biz son torbayı ne yaptık? Koşmanın gelmesini beklememiz lazım.
2,000 years later.
Abi ne? Az önce çıkmadı mı ya? Niye ara tekrar geldi? Alt katta yok bu arada. Alt kata baktık. Görenler olursa eğer kamerasından söyleyebilir yorumlarda. Hani belirtebilirsiniz yani. Aa, burada basmayacaktım koşmayı. Yanlış yerde bastım. Ha, tamam. Biraz erken basmış olduk ama geldik. Hadi ya, bir umut da burada var mı diye. Hadi burada olsun da diye karşıya gideyim ya lütfen. Burada yok. Buralara baktık. Koşmanın gelmesini beklememiz lazım.
2,000 years later.
Tutma diye bakalım diyecektim de. Hemen geldi ya bu arada. Dur buradan gitsin. Ondan sonrasında da şu merdiven arasında var mı diye bakarız. Ondan sonrasında da direkt bunları bitiririz yani. Hadi be. Bir ikinci kez tekrar bir kontrol. Tüm her yeri almışız zaten. Almadığımız bir yer yok. İkinci kat tamam.
Surprise.
La ne oldu? Lan ne? Ben köşeye yeni döndü. Köşeye yeni döndü. Abi hayır, ne oldu anlamadım. Hemen geçeriz diye düşündüm. Bir anda köşeyi bir döndü, surprise dedi aynı. Böyle geldi yani. Abi tam 29. dakikada son bir torba kala gitti. O son acaba o şeyi çok merak ettim. O son torba acaba neredeydi? Çünkü hani her yere baktık biz. Köşelerde olmayı yok zaten. Odalara baktık. Yoktu. Anahtarı aldık. 3 tane çıktı. Yoktu. Ondan sonra tüm köşelerdeki şeyleri de sömürdük. O köşelerde bir yerlerde mi unuttum diye düşündüm. Dolapta mı unuttum diye düşündüm de. Yoktu yani.
Ondan sonrasında da yani bilmiyorum yani dediğim gibi şey yapabilirsiniz yani. Eğer videoda izlerseniz belirtebilirsiniz kamerasından nerede almadık onu kaçırıp sahnesiyle birlikte isterseniz yazabilirsiniz. Yani böyle bir video oldu, böyle bir şey oldu yani. Diyoruz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.